Herkese merhabalar, ben Ceylan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte meyve tabağı mukbang, meyve salatası diyemeyiz, meyve mukbang <laughs> çekmeye karar verdim. Şöyle kendime güzel bir tabak hazırladım. Tabii ki içinde meyveler var. Hemen göstereyim. Kayısı, nektar, nektari ya da <laughs> şeftalinin tüysüzü, çilek, karpuz, armut ve bu da kiraz ya da vişne. Her neyse. Böyle. Normalde meyveyle çok arası olan biri değilim ama sevdiğim şeylerden koydum. Karpuz hariç diyeyim. Çünkü karpuz çiğitli diye çok sevemiyorum. Ama şöyle kendimi çiğitsiz taraflarından <laughs> ayıkladım yani. Bildiğiniz çiğitlerini ayıkladım. Hızlı bir giriş yaptım. Kapak fotoğrafı. Pardon, kapak fotoğrafı. Bilmiyorum, çıktı mı bir şeyler? Çıkmıştır umarım. Çıkmadıysa da canımız sağ olsun. Yanında da su. Böyle hemen başlayalım. Karpuzla başladık. Şuna devam edelim. Şeftalidense tüysüz olanı daha çok seviyorum, nektariye. Yine evde tek değilim. Bu arada kayısı ve nektari az önce eklendi tabağa. Annem pazardan almış getirmiş. Şöyle bir şey oldu. Bir dakika, peçete. Şöyle çöpümüzü şuraya bırakalım. Mesela annem az önce geldi pazardan. İşte dedi ki meyve falan aldık ama çok kötü gözüküyor. Dedim ki hayırdır, ne oldu? <laughs> Bir şey mi oldu? Çünkü gerçekten böyle tansiyonu falan çıkmış ya da düşmüş bir şeyler olmuş. Hiç hali kalmamış. Bir dakika. Evet, hemen geri geldim. İşte dedim ne oldu, neyin var falan. Pazarda garip bir şey yaşamış. Diyor ki işte bir tezgahın önündeydim diyor. Ne tezgahı bilmiyorum, meyve falan herhalde. Bir anda birisi kolumdan çekti. Sonra döndüm baktım diyor, yanında hiç kimse yok. Hani kolunu çekebilen <laughs> çekecek kimse yok. Ne olduğunu anlamamış. Sonra eli bileğine eli. Sonra gözü işte bileğine ilişmiş ve bileğindeki bilekliğin olmadığını fark etmiş. Ondan sonra yere falan bakmış, düşürdüm mü falan diye. Bakmış hiçbir yerde yok. Ama bileklik de yok. Yerde de yok. Nerede? İşte yanındaki teyzeler falan sormuşlar ne oldu diye. İşte bilekliğim yok falan demiş. Kolumu çekti <laughs> birisi falan diye anlatmış. Ve hepsi aramaya başlamışlar ama bileklik yok.
Sonra bir anda <laughs> çantasında sallanan bir şey görmüş. Kol çantası meğersem bileğine takılmış. Bileğindeki bilekliği koparmış. Nasıl bir takılmaysa. Bileklik de çantada sallanıyormuş. Ama hani o birkaç dakika böyle insanın aklından bir sürü şey geçer ya ve kolunun da çekildiğini sanıyor. Hani biri aldı gitti bilekliğini diye düşünmüş ve korkmuş tabii doğal olarak. Bu da böyle bir anıdır. Biraz meyveler güzel. Bu çilekler de buzluğa attım bir ara çilekleri yıkayıp. Dedim ki hani çıkartır arada hani böyle meyve suyu falan yapıyorum ya, içine katarım aroma olur falan dedim. Neyse şimdi de meyve mukbang çekeceğim diye buzluktan 3-5 tane çıkarttım ama şunu hesap edemedim ya. Ben bunları böyle nasıl tüketebilirim ki? Eridiler. <laughs> Garip bir hal aldılar. Ama hala yenilebilir. Kayısının da tadına bakalım. Kayısı o kadar güzel değil. Çok sevemedim. Aslında hepsini dilimleyip meyve tabağı yaparım diye düşünüyordum ama sonra dedim ki hani tatlar birbirine karışmasın. Ben böyle ayrı ayrı dizeyim. Tadımız kaçmasın. Şey miydi replik? Tadımız kaçmasın Ali Rıza Efendi. Ya da Ali Rıza Bey. Çocukken bu kayısının çiğitlerini bir taşla falan kırardık ve içinde yerdik. Siz de yer miydiniz bilmiyorum ama şimdi hiç ilgi çekici gelmiyor bana. Niye öyle bir şey yapıyormuşuz bilmiyorum. Ama tadı böyle badem, fındık gibi bir şeye benziyordu. Ben niye hep böyle elimi kirleten şeyler yiyorum acaba mukbanglerde? Dedim yani bu sefer sağlıklı bir şey yiyeyim. Genelde hep böyle sağlıksız şeyler yiyorum ya. Bu sefer farklılık olsun dedim. Ya şu karpuzun da çiğitsiz hali olsa çok yiyeceğim. Yani çok seveceğim. Ama çiğitli olduğu için yiyemiyorum. En son kaç sene önce karpuz yedim onu da hatırlamıyorum. Ama evde karpuz vardı ve meyve mukbang çekeceğim için dedim ki biraz çiğitlerini ayıklayıp yiyebilirim. İşte video çekmek de bazen böyle işlere yarıyor. Çünkü sonuçta karpuz bir meyve ve sağlıklı yani. Birçok şeye göre. Video vesilesiyle de yemiş oldum.
Akşam yemeği yemedim. Video çekeceğim diye. Dedim ki hani yemek yersem meyve yiyemem falan. Ama şu an saat 9'u geçiyor ve ben öyle bir acıktım ki şu an <laughs> açlıktan konuşamıyorum. Kendimi oruç tutmuş gibi hissettim bugün şu an. Bu arada yarın benim için kısmen büyük bir gün. Şöyle ki hemen anlatacağım, şunu yiyeyim. Şu önüm çöplük oldu yani resmen. Yarın <laughs> nasıl söylenir bu bilmiyorum ya da söylemeli miyim? Yarın büyük bir gün. <laughs> Az sonra. Neyse şaka yapıyorum. Zaten anlatırsam başlıkta da büyük ihtimalle onu görürsünüz. Yarın kendime böyle çeyiz alışverişi yapacağım. Ya da çeyiz için alışveriş yapacağım. Çeyizlik bir şeyler alacağım gibi. Cümleyi siz tamamlayın. Şimdi ben bu yaşa kadar kendime çeyize dair hiçbir şey almadım. Ama evde şöyle şeyler var. <laughs> Teyzeler, anneanneler falan yapar ya. Lif, havlu, patik, işte başörtüsü, tülbent falan o tarz şeyler. Ama o kadar ilgimi çekmiyor ki bu tarz şeyler. O yüzden hiç bilmiyorum. Neyden ne kadar var? Yeterli mi? Ya da beğendiğim şeyler mi falan hiçbir fikrim yok. Ama artık belli bir yaşa geldikten sonra deyip dedim artık ben kendi kendime bir şeyler alayım. Bir şeyler yapayım. Olur ya <laughs> aniden evleneceğim tutar falan bir şey olur. Yok aniden evlenmem de. Bir hazırlıklar yapmam lazım öyle söyleyeyim. Ayşe de çok uygun ve güzel bir paket bulmuş işte. Tencere. Ne var içinde? Dur resme bakacağım. Hemen bakıyorum. Evet bakın şöyle bir paket. Baktım. İşte çelik tencere takımı. Teflon tencere takımı. Galiba teflondu. Çok emin değilim. Hiç hakim değilim bu konulara. Çatal kaşık takımı. Bakın şimdi baktım. <laughs> Ama o kadar ilgimi çekmeyen ya da alakam olmayan konular ki bilmiyorum, hatırlamıyorum. Tencere, yani çelik tencere, teflon tencere, tava, bir şeyler. Çatal, bıçak. Ha, günlük yemek takımı. Bir şey daha vardı. <laughs> Ay vallahi bilmiyorum. Bir daha da bakmayacağım. Neyse böyle bir paket ve toplamı 1050 lira falan. Aslında çok çok uygun. Çünkü bunları ayrı ayrı almaya kalksanız zaten epey bir para eder. Miş. Öyle diyorlar. Neyse Ayça da dedi ki sen böyle işlere ufak ufak başla dedi. Sonra yarın öbür gün iki ayağın bir pabuca girmesin. Bana da çok mantıklı geldi açıkçası. Neyse diyeceğim o ki yarın çeyiz alışverişine <laughs> başlıyorum. Ay, bunu söylemek çok komik geldi şu an bana, bilmiyorum. Bununla ilgili de size şunu soracağım. Şimdi ben bu kanalda hayatıma dair pek çok şey paylaşıyorum ya. Sonuçta çeyiz olayı da benim hayatıma dair bir şey olacak ve bunları sizinle paylaşmalı mıyım? Bunlarla ilgili videolar çekmeli miyim? Çeyiz alışverişim. <laughs> Ay böyle başlıklar atacağımı hiç düşünmezdim. Parmağım çarpıyor masaya. Garip garip sesler çıkıyor. Neyse, çeyiz alışverişi videoları görmek ister misiniz? Bunları lütfen aşağıya belirtin. Çünkü ben alakam olmasa da aslında izliyorum. Genel olarak her türlü alışveriş videosunu izliyorum da. Mesela takip ettiğim YouTuber evleniyorsa, evlilik sürecindeyse falan, işte evini, çeyizini falan her şeyini paylaşıyor. Ben de seve seve izliyorum. Siz de izlemek ister misiniz? <laughs> Bilmiyorum. Çok garip. Garip şeyler. Garip şeyler oluyor. Yalnız karpuzla aram yok deyip sevmiyorum deyip karpuzu bitiriyor olmam. Çünkü çiğitsiz. Çiğitsiz hali 10 numara 5 yıldız. Ay yine şiştim. Ama bir tane daha kayısı yiyeyim de. Hangisi güzel? Şu. Kayısıdan şimdi bir tane yemiş olmayayım. Ayıp olur.
Bunu bazen gıcıklık olsun diye yapıyorum. Editlerken kendi kendime gıcık oluyorum. Sonra diyorum ki ben kendime gıcık oluyorsam izleyen kişi hayli hayli gıcık olur ama yine de yapasım geliyor. Evet arkadaşlar, benim meyve mukbang ya da meyve tabağı mukbang videom bu kadardı. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bu arada bir önceki video ile ilgili size bir şey söyleyeceğim. Allah'ım ben nasıl Karslıyım dedim videoyu editlerken. Kete yerine 1000 kere katmer demişim. Bir de editte kestiğim kısımlar var. Düşün yani kaç defa katmer demişim. Kendi kendime böyle boğazlayasım geldi ama videoda hoşuma gitti. Yüklemek istedim. <laughs> Sürekli ekranda yazı çıkıyor. Kete, Kars ketesi, kete, kete, kete mukbang. Çok çıldırtıcı bir <laughs> videoydu. Neyse, bu video bu kadar olsun. Genel olarak yarınki heyecanı paylaşmak istedim. Siz de lütfen bana şans dileyin. <laughs> Neyin şansını dileyeceksiniz? En güzel şeyler alayım. Bana şans getirsinler. Devamını da kısa sürede yapabileyim falan. Bunlarla ilgili şans dileyebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Lütfen lütfen. Şöyle yayılayım. Böyle. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz kullanıcı adından takip edebilirsiniz. Ben gidiyorum. Susadım. Suyum bitti. Gidip su içeyim. Sonra videoyu editleriz. Ya da ben editlerim. Bir şeyler.